Test on sekiz soru bir. Her öğrenciye bir koli verilecek şekilde hazırlanan kırtasiye malzemeleri bir kamyona yüklenerek aşağıda belirtilen şehirlere gönderiliyor. İlk şehir olarak Şanlıurfa'ya gidiyor ve kamyondaki kolilerin dörtte birini buradaki öğrencilere dağıtılıyor. İkinci olarak Mardin'e gidiliyor ve burada kamyonda bulunan kolilerin beşte ikisi öğrencilere dağıtılıyor. Son olarak Şırnak'a gidiliyor ve kamyonda kalan bütün koliler buradaki öğrencilere dağıtılıyor. Mardin'de beş yüz on tane koli dağıtıldığına göre toplam kaç adet koli dağıtılmıştır? Şimdi önce nereye gitmişti? Şanlıurfa'ya gitmişti arkadaşlar. Burada kolilerin dörtte birini dağıtmıştı. Daha sonra kalan koliler. E, tamamı dört bölü dörttür bakın. Dörtte biri dağıtılmışsa geriye ne kadarı kalmıştır? Dörtte üçü kalmıştır. Şimdi kamyonda bulunan koli dediği budur. Yani dağıtıldıktan sonra kalanlardır. Bunun da beşte ikisi diyor. Beşte ikisi nasıl hesaplarız? Çarparak hesaplarız. Şu iki ile dört sadeleşir, iki olur. Buranın değeri ne olur? üç bölü on olur. Şimdi bize dediği neydi? Mardin'deki kolilerin sayısı beş yüz on demişti. E Mardin'de dağıtılan toplamın onda üçü kadar oldu. O zaman onda üçü beş yüz on sa buradan beş yüz onu ne yaparız? Şuradan devam ediyorum. beş yüz onu on ile çarpar üçe böleriz. Şu yüz yetmiş yapar. onla da çarptık mı arkadaşlar? bin yedi yüz yapar. Bütün kolilerin sayısıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Test on sekiz soru iki. Dikdörtgen şeklindeki bir duvara kenar uzunluğu yirmi iki santimetre olan kare fayanslar döşenecektir. Fayanslar görseldeki gibi üst üste ve yan yana diziliyor. Bu dizilimde duvarın üst kısmına gelen son sıraya bir bütün fayansın dörtte biri yüksek, yüksekliğinde fayans kesilerek yerleştiriliyor. Şekildeki ölçülere sahip duvar için kaç adet fayans gereklidir? Şimdi şeklin şuradaki yüksekliği iki yüz üç buçuk santimetreymiş arkadaşlar. En üstteki ise bir fayansın dörtte biri kadarmış. E, fayansın kendisi yirmi iki santimetreydi. O zaman yirmi ikinin dörtte birini hesaplarsak ne yapar? beş buçuk yapar. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer iki yüz üç buçuktan beş buçuğu çıkarırsam ve bir fayansın genişliğine bölersem şuraya giren fayansların sayısını bulmuş olurum. O halde iki yüz üç buçuktan beş buçuğu çıkaracağım ve yirmi ikiye böleceğim. Buradan arkadaşlar ne yapar burası? yüz doksan sekiz yapar bölü yirmi iki. Bunun da değeri arkadaşlar dokuz olur.
Aynı şeyi genişliği için de yaparız. dört yüz kırkı yirmi ikiye böldüğümüz zaman bunun da değeri arkadaşlar yirmi yapar. Yani şöylesine yirmi fayans girdi. Böyle ise ne? dokuz fayans girdi. Bir üsttekiler kaldı arkadaşlar. Şimdi burada yirmi tane fayans girebiliyor. Şu üst tarafta her biri çeyrek fayans olan fayanslar var. O zaman dört tanesi bir fayans yapar. yirmiyi de dörde bölersek oraya giren toplam fayansı bulmuş oluruz. O da kaç yaptı? beş yaptı. Bütün fayansların sayısı dokuz çarpı yirmi artı beştir arkadaşlar. Bu da yüz seksen artı beş yapar. Yani yüz seksen beş cevabımız B seçeneğidir. Test on sekiz soru üç. İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülür. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüşür. Paraşüt ipi üreten bir firmada yaş koza kurutulurken kütlesinin sekizde yedisini kaybetmektedir. Kuru kozadan kütlesinin dörtte biri kadar ise iplik üretilmektedir. Bu fabrika bir çiftçiden sekiz yüz kilogram yaş koza, başka bir çiftçiden üç yüz kilogram kuru koza satın almış ve işlediği kozadan elde ettiği ipliğin tamamının kilosunu bin iki yüz liradan satmıştır. Buna göre fabrikanın ipliklerin satışından elde ettiği gelir kaç liradır demiş. Şimdi yaş kozayı kuruturken yedi bölü sekizde yedisini kaybediyorsa arkadaşlar o zaman geriye ne kadarı kalıyor demektir? sekizde biri kalıyor demektir. sekiz yüz kilogramın sekizde birini hesaplarsak bu ne yapar? yüz kilogram yapar. yüz kilogram kuru. E, üç yüz kilogram da başkasından almıştı. Toplamda ne kadar oldu arkadaşlar? dört yüz kilogram oldu. Peki bunun da ne kadarı ipi, ipliğe dönüşüyordu? Dörtte biri ipliğe dönüşüyordu. O zaman dört yüzün de bir de neyini hesaplayacağız? Dörtte birini hesaplayacağız. yüz kilogram yapar. Demek ki elimizde yüz kilogram ip var. Kilosunu bin iki yüzden sattığına göre yüzü ne yaparız? bin iki yüz liradan çarparız. Bu da ne yapar? yüz yirmi bin yapar. Cevabımız A seçeneğidir. Test on sekiz soru dört. yirmi, yirmi dört kişilik yedi A sınıfı hep beraber bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içeceklerden bir tane sipariş ediyor ve siparişleri toplam yüz on beş lira tutuyor. yirmi dört kişinin sekizde biri meyve suyu, on ikide beşi gazoz, altıda biri ayran ve diğerleri ise limonata ya da kahve içmiştir. Kahve içenlerin sayısı limonata içenlerin sayısından fazla ise limonata içenlerin sayısı en çok kaçtır demiş. yirmi dört kişinin sekizde biri meyve suyu içtiyse arkadaşlar meyve suyunu hesaplayalım şöyle. yirmi dördü bir bölü sekiz ile çarpacağız demektir. Bu da ne yapar? üç yapar. Daha sonra gazoz içenler var. Bunlar da yirmi dördün on ikide beşi kadardı.
Bunun da değeri ne yapar? on yapar. Ve ayran içenler var. Bunlar da altıda biriymiş. Yani yirmi dört çarpı bir bölü altı. Bu da ne yapar? dört yapar. Şimdi hesaplayalım bunları. Meyve suyu arkadaşlar üç kişi içmiş. Tanesi altı liraydı. O zaman üç ile çarparsak on sekiz lira yapar. Gazoz on kişi içmiş. beş ile onu çarparsak elli yapar. Ve ayran dört kişi içmiş. Bunu da dört ile çarparsak ne yapacaktır? on altı. Bunların hepsini topladığımız zaman arkadaşlar seksen dört lira yapıyor. E, tamamı ne kadardı? yüz on beş liraydı. seksen dörtten çıkarırsak bunu on altı, on beş çıkarırsak otuz bir olur arkadaşlar. Demek ki geriye kalan limonata ve kahve içenlerin toplamı otuz bir lira ödemişler. Şimdi geriye kalanları da hesaplayalım. dört kişi, on kişi ve üç kişi toplam ne yaptı? on yedi yaptı. yirmi dört kişiydi sınıfın tamamı. on yediden çıkarırsak ne olur? yedi olur. Şimdi eğer limonata içenler iki kişi ise kahve içenlerin sayısı ne olacaktır? beş olacaktır. Hesaplayalım, otuz bir oluyor mu? Limonatanın tanesi üç liraydı. iki ile çarpacağız. Kahvenin tanesi beş liraydı. beş kişi içmiş. O zaman ne yapıyor bakın? otuz bir yapıyor. Bu durumda cevabımız A seçeneğidir. Diğer seçenekler sağlamıyor arkadaşlar. Test on sekiz soru beş. Marangoz Vefa Usta farklı uzunluktaki üç tane tahta parçasını eşit uzunlukta keserek yüz yirmi santimetre uzunluğundaki iki tahtanın arasına yerleştirerek bir ayakkabılık yapacaktır. Bunun için birinci tahta parçasının dörtte birini, ikinci tahta parçasının on birde beşini ve üçüncü tahta parçasının yedide ikisini kesip, at, kesip attığında altmış santimetre uzunluğunda olan üç parça elde ediyor. Daha sonra bu parçaları birleştirerek aşağıdaki ayakkabılığı yapıyor. Buna göre bu üç tahta parçasının başlangıçtaki uzunlukları toplamı kaç metredir? Şimdi arkadaşlar e, birinci tahtanın dörtte birini kesince demek ki geriye altmış santimetre kalıyor. Neyin dörtte biri altmış olur o zaman dörtte birini kesince üç, dörtte üçü kalmış olur. Bu da altmış sa o halde arkadaşlar ne yaparız? altmışı üçe böler, dört ile çarparız. Bunun da değeri buradan ne yapar? seksen yapar. Şöyle şunları daha belirgin yapayım. Diğerine bakalım. Diğerinin de on birde beşini kesmiş. O halde geriye ne kadarı kalmış olur? on birde altısı kalmış olur. Buradan da arkadaşlar on birde altısı altmış olan sayıyı arıyoruz demektir. Gene altmışı altıya böleceğiz ve on bir ile çarpacağız. Bu durumda bunun da değeri yüz on yapar. Geriye ne kaldı? yedide ikisini kesmişti. O zaman geriye yedide beşi kaldı. Bu altmış sa altmışı beşe bölüyoruz.
Ve yedi ile çarpıyoruz. Bunun da değeri arkadaşlar seksen dört yapar. Bunları topladığımız zaman da arkadaşlar kaç yapacaktır? iki yüz yetmiş dört yapacak. Bu iki yüz yetmiş dört santimetredir ama arkadaşlar. E, metreye çevirirsek yüze bölmemiz lazım. Bunun da değeri ne olur? iki nokta yetmiş dört metre olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test on sekiz soru altı. Bir kargo şirketinin altmış litrelik yakıt deposu olan otuz tane dağıtım aracı vardır. Bu araçlar mesai bitiminde benzin istasyonuna götürülüp yakıt depoları tamamen doldurularak ertesi günkü dağıtım için hazır halde kar-, kargo şirketinin araç parkına bırakılıyor. Benzin istasyonu çalışanları bu araçların yakıt depolarından beş tanesinin bir bölü ikilik kısmının, on bir tanesinin bir bölü üçlük kısmının, on dört tanesinin üç bölü beşlik kısmının boş olduğunu görüp yakıt depolarını tamamen dolduruyorlar. Benzinin litre fiyatı yedi lira olduğuna göre kargo şirketinin bu tarihteki yakıt gideri kaç lira olmuştur? Şimdi arkadaşlar altmış litreydi bunun deposu, hepsinin aynı. bir bölü ikilik kısmı boşsa o zaman bir bölü ikilik kısmı doldurulacaktır ve bundan kaç tane var? beş tane var. Diğer on bir tanesinin bir bölü üçlük kısmı boşmuş arkadaşlar. Bu durumda altmışın bir bölü üçünü hesaplayacağız. Diğerinin ise üç bölü beşlik kısmı boşmuş. Bundan da on dört tane varmış. üç bölü beş ile çarpacağız. Bu işlemin sonucunu bir de ne yapacağız arkadaşlar? yedi ile çarpacağız. Şimdi şurası ne yapar? otuz yapar. beş ile çarptığımız zaman yüz elli. Şurası yirmi yapar. on bir ile çarptığımız zaman iki yüz yirmi yapar. Şurası da arkadaşlar on dört ile, e, üçü çarptığımız zaman şurası altmış nerede? Evet, bir de altmışımız olacak burada. altmış ile sadeleştirdik. on iki oldu. otuz altı ile on dört ile çarptık mı arkadaşlar? beş yüz dört yapıyor. Bunu yedi ile çarpacağız. Şunları topladığımız zaman arkadaşlar sekiz yüz yetmiş dört yapar. Ve yedi ile de çarpınca altı bin yüz on sekiz lira yapar. Cevabımız A seçeneğidir.